Lan ne oluyor? Bu da nereden çıktı şimdi? Olamaz, zombi salgını. Miray evde kalın siz, ben gidiyorum. Olamaz, savaşmamız lazım. Çabuk Ali, çabuk çabuk ayrılalım, o zombileri alt etmemiz lazım.
Tamamdır baba.
Ulan bir alışverişe gelelim dedik, her yeri zombiler basmış. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bu işin arkasında kim olabilir? Benim aklıma iki kişi geliyor. Kesin yine Efekan ve Alperen bir yaramazlık yaptı, o yüzden böyle oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Belki de Herobrine'dir ya da Granny. Of, kim olabilir bunlar? Neyse, fikrinizi yorumlara yazın ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Bu zombileri temizlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yanımda bir tane silah var. Eğer silahımın mermileri biterse de bir tane kılıcım var. Bunlarla artık bu zombileri temizlemem gerekiyor. Neyse, başarabiliriz öyle değil mi? Nasıl olsa benimlesiniz. Hadi bakalım bitirelim bu işi. Eğer bunu yapanı bulursam var ya canını okuyacağım. Bak geliyorlar bile. Al bakayım, al bakayım sersem. Hop işte bu kadar. Al bakayım şunları da, işte böyle olamaz, mermi bitti. Al bakayım şunu da. Oo arkadaşlar çok kalabalıklar ama yeneceğiz, merak etmeyin. Al bakayım. Ha, ha, tamamdır, başka kaldı mı? Şurada bir tane var. Ulan mermi bitti, sen şimdi görürsün. Hadi bakalım gel buraya. Hop al bakalım, olamaz, işte bu kadar. Of, çok tehlikelilerdi. Alo, alo ben zengin. Ses verin, A V M tarafını temizledim.
Ben Kerem Komiser. Tamamdır zengin, helal olsun. Şimdi diğer kuvvetlere yardıma git çabuk.
Emredersin Kerem Komiser.
Evet zombi kral. Şimdi bize rapor ver bakalım. Neler oluyor? Zombiler şehri ele geçirmeye başladı mı?
Evet Efekan Alperen, planınız işliyor. Zombiler her yere yayıldı. Ama yine de Minecraft parodileri şehri çok güçlü.
<laughs> Bu güç yakında kırılacak, öyle değil mi Efekan? Aynen öyle Alperen. Yeneceğiz onları.
Olamaz, bir bu eksikti. Kim saldı bu zombileri? Ulan normal bir gün geçirelim ya. Hı, olamaz. Arka bahçemizi zombiler ele geçirmiş. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Arka bahçemizdeki çimleri bir budayalım, öyle değil mi? Al bakayım işte böyle. Hop al bakayım şunu da, tamamdır. Hepsini mahvedeceğiz. Bak bak nereden geliyor. Hı, tamam. Hop şunu da al. Şimdi görürsünüz, olamaz. Çok kalabalıklar. Umarım zombiye dönüşmem arkadaşlar. Hayır. Sen şimdi görürsün. Bunu da al bakayım. Oo, nasıl da top gibi sektiriyorum. Çünkü elimdeki kılıç var ya. Hem kalkan hem de kılıç arkadaşlar. Harika bir şey bu. Hop böyle işte bu kadar. Gel buraya gel. Arka bahçeyi tamamen temizlemem gerekiyor. Oo, işte böyle. Al bakayım. Kim yolladı lan sizi? Kim yolladı sizi? Sen şimdi görürsün. Al bakayım şunu da. Bak bak bu biraz zorlu çıktı.
Çok yoruldum. Burası da tamam. Biz bunların hepsini nasıl temizleyeceğiz ya? Çok kalabalıklar. Ama bu işi yapanı bir bulursam var ya canını okuyacağım. Of, sabahtan beri zombi temizliyorum. Temizle temizle bitmiyor arkadaş. Bu ne böyle ya? Şuraya bakar mısınız? Tüm sokaklar zombi dolu. Hepsini temizlememiz lazım arkadaşlar. Hop işte bu. Of, temizle temizle bitmiyor ki şunlar. Şuna bakar mısınız? İşte böyle. Oo, gel bakayım sen de. Tamam, nişancılığım gerçekten çok iyidir. İşte bu. Hadi bakalım şunları da alayım şöyle. Hop, şu zombiyi de vurduk mu tamamdır. Bu taraf neredeyse bitti. Diğer tarafa geçelim. Ha? O ne lan? Bu Alperen ve Efekan değil mi? Hayır. Demek saldırıyı onlar başlattı. Bu iki yaramaz artık çok olmaya başladı. Bu yaramazlar yine bir şey peşinde. Ama bu sefer ne istiyorlar? Ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar bunlar? Ne yapmaya çalışıyorlarsa bulmam lazım.
Olamaz, demek benim dükkanımı ele geçirirsiniz ha. Ulan ben oradan para kazanıyorum, tamam mı? Alın bakayım sersemler, işte bu kadar. Gelin bakayım ulan, bak bir sürü varmış. Oha, işte böyle alın bakayım şunu da. Tamamdır. Oo, hadi bakalım defolun gidin lan dükkanımdan, defolun gidin size diyorum. Ha, işte bu kadar, temizledim dükkanımı. Nasılmış ha, nasılmış? Hepsini mahvettim arkadaşlar. Küle döndü hepsi. Ee, biraz bunun mermisi de az kaldı ama neyse, dükkanımızı kurtardık sonunda, öyle değil mi? <laughs> Bir daha benim karşıma asla bir zombi çıkamaz ve benim karşımda duramaz. İşte bu kadar. Ha, anneciğim bu da ne? İşte şimdi hapı yuttum. Hayır gelmeyin, bak mermim bitiyor. Alın bakayım. Olamaz, imdat, yardım edin. Hayır, köşeye sıkıştım. Hayır. Olamaz, babamın yardıma ihtiyacı var. Hemen hepsini mahvetmeliyim, işte burada. Olamaz, şuna bakar mısınız? Geldim baba, merak etme, geldim. Hemen şöyle atlayayım şunu, şunu patlasın, patla hadi patla. Tüm zombiler orada mahvolmak zorunda, işte bu. <laughs> Baba, baba iyi misin? Sana diyorum. İşte buradasın. Son anda yetiştim.
Ali oğlum kurtardın beni.
Baba bunlar çok kalabalık. Buradan hemen uzamamız lazım.
Doğru söylüyorsun. Bir an önce uzayalım buradan hemen.
Bunları galiba yenemeyeceğiz. Hadi baba hadi.
Dikkat dikkat. Kerem komiser konuşuyor. Kerem komiser konuşuyor. Herkes mahzenlere insin çabuk. Şehir artık güvenli değil. Mahzenlere inin. Of of, bir bu eksikti. Hemen mahzenlere inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir an önce şehri ele geçirdiler. Bu zombiler bizim peşimizde. Bir an önce buradan ayrılmam lazım. Hadi bakalım hemen şuna binelim, şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Of ya of, kim var bunun arkasında bilmiyorum ama bulursam var ya canlarını okuyacağım onların. Hadi bakalım hop şöyle inelim. Ha işte gelmişler. Hop hadi bakalım, tamamdır. Kerem komiser, Arda, zengin neler oluyor?
Duyduklarına hiç sevinmeyeceksin fakir.
Niye Kerem komiser, ne oldu? Tüm bunların arkasında
Efekan ve Alperen varmış.
Evet fakir, o ikisi kendi şehirlerini bırakıp bizimkini ele geçirmeye gelmişler.
Ne diyorsunuz siz? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Efekan ve Alperen asla böyle bir şey yapmaz.
Gözlerimle gördüm. Hem de iksir içmişler, dev gibilerdi.
Hayır olamaz. Peki Miraylar, kadınlar, çocuklar, şehirdeki diğerleri, herkes nereye gitti?
Merak etme, hepsi güvenli kalede.
Polisler de onlara eşlik edecek.
Ali ve Rüzgar da onlarla gitti babacığım.
Oh, içimi rahatlattı bu. O zaman bu da demek oluyor ki tüm o zombiler, Efekan ve Alperen, kim varsa hepsi bizim peşimizde. Yani dördümüzün.
Aynen öyle fakir.
Ve biz de burada kapana kısıldık.
Arkadaşlar ne istiyor bunlar? Ne istiyor? Biri bunlara büyü mü yaptı? Ne oluyor?
Aferin zombilerim, çekilin kenarıya. Üzerinize düşeni yaptınız. <laughs> Artık şehir tamamen bizim. Sizi ne kadar temizleseler de asla ölmüyorsunuz. Çünkü siz birer zombisiniz. Efekan ve Alperen ikisi de krallar. Sizi ödüllendirecek. Hiç merak etmeyin. Efekan ve Alperen'in planı sonunda işe yaradı. Şimdi zengin, fakir, Kerem Komiser ve Arda yer altında mahzenlere gitmişler. Peşlerinden gidiyoruz. Yürüyün.
Evet, galiba yolun sonu. Zombiler etrafımızı sardı.
Teslim olmaktan başka çaremiz yok fakir.
Evet, belki Efekan ve Alperen bize acır ve bir şey yapmazlar.
Bunu göreceğiz bakalım. Ama etrafımız sarıldı. Zombiler emir bekliyor. Tek bir emirle üstümüze çullanıp bizi burada çiğ çiğ yiyecekler. Silahımız da kalmadı.
Evet babacığım ama neyse ki yan yanayız. Öleceksek de yan yana öleceğiz.
Aynen öyle Arda. Bunlardan korkmuyoruz.
Yol açın, yol açın, çekilin kenarıya.
Evet, çıkın bakalım şuradan.
O da ne? Bu tarafa doğru geliyor birileri.
Çekil diyorum evladım, çekil şuradan.
Allah Allah, bir yol açın şuraya, merhabalar. Efekan bunu nasıl yaparsın? Oğlum biziz bak, neden burada? Ben buradayım, babanım lan ben senin.
Son gördüğümde ikiniz de devdiniz. Ne oldu bakayım size?
Bir şey olmadı Kerem komiser, İksirin etkisi geçti.
Evet evet, etkisi geçti yani eski halimize döndük.
Şehri ele geçirdiniz. Şimdi mutlu musunuz bakalım?
Evet, şehri alın başınıza çalın, tamam mı? Kalbimizi kırdınız.
Şehri ele geçirmek mi? Ne diyor bunlar Alperen?
Vallahi ben de anlamadım ki Efekan.
Biz kral olduğumuz için size bir şaka yapalım dedik.
Evet, sizi bir trolleyelim dedik. Nasıl buldunuz? Çok komikti öyle değil mi? Hepiniz çok korktunuz.
Nasıl yani? Tüm bunlar bir şaka mıydı?
Demek şaka öyle mi?
Şaka. <laughs> Çok komik gerçekten.
Evet bak Efekan beğeneceklerini söylemiştim.
Evet bence de beğenecekler. Bir dakika, üstümüze niye geliyorsunuz? Hayır gelmeyin, hayır.
Ha, sürprizi kaçırdım, sürprizi kaçırdım. Olamaz, aşağıdan sesler geliyor. Galiba bir dayak var. Olamaz, ben en iyisi hiç gitmeyeyim. Arkadaşlar galiba hem Efekan hem Alperen bunu hak etti. Yani ben bir şey yapmadım. Sadece zombilerimi onların emrine vermiştim. Yine de beni görmemeleri çok daha iyi. Neyse.
<laughs> Sonunda sizi köşeye sıkıştırdım. Her şey buraya kadar.
Evet Efekan, zaten kaçacak yerimiz de kalmadı.
Her şey buraya kadarmış.
Eski haline döneceğin de yok zaten. Ne yapacaksan yap. Teslim oluyoruz.
Evet, akıllıca davrandınız. Aferin size. Ha, olamaz. Telefonum, o mesajlarda ne?
Olamaz, neler oluyor?
Şşt şşt fakir, sessiz ol.
Efekan acilen buraya gelmelisin. Ulan şimdi mi? İşim var diyorum, işim var. Ha, bir mesaj daha. Ne işin varsa bırak buraya gel. O büyücü. Şimdilik kurtuldunuz ama bu iş burada bitmez.
O da neydi lan öyle? Şansımız yaver gitti. Şimdilik kurtulduk.
Ama ne kadar süreliğine.
Arkadaşlar anladığım kadarıyla Efekan ve Büyücü'nün arası bozulmak üzere. Biz de bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Efekan eski haline dönebilir. Bu yüzden herkes yorumlara kendine gel Efekan yazsın. Yazabildiğiniz kadar yazın. Ve tabii ki de videoyu da beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Efekan'ı bundan kurtaracağız. Hadi başaracağız bunu.
Of, nerede kaldı bu Efekan, nerede kaldı, soracağım ona hesabını. Mesaj attığım gibi yanıma gelmek zorunda, tamam mı?
Ben geldim. Ne istiyorsun büyücü? Tam zamanında mesaj attın.
Sonunda gelebildin. Biliyorsun ki benim bir ejderham var.
Evet biliyorum, ne olmuş?
Şey, onun karnı acıktı da ona biraz yemek bulman gerekiyor.
Ne? Beni bunun için mi çağırdın?
Evet sersem, sana mı soracağım ne için çağıracağımı?
Ulan tam da fakirleri köşeye sıkıştırmıştım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
E, Efekan ne diyorsun, sakin ol.
Senin uşağın mı var lan burada? Şimdi sorarım sana hesabını.
Efekan dur diyorum, dur, sakin ol.
Sakin falan olmayacağım, defol. Resmen benimle dalga geçiyor.
Oyamaz, neredeyim ben?
<laughs> Neler oluyor? K- kafam karışmaya başladı. Herobrine sen de onunla birlikte git.
Efekan dur yapma.
Niye yapmayayım? Bunu mu? Defol sen sen.
Aa, hayır vurma diyorum.
Defol git buradan.
Aa, hayır.
Mahvederim seni de. Al bakayım şunu.
Aa.
Al bakayım, defol aşağıya.
Ben de bu şehri tek başıma yönetirim.
Aa, ne yönetmesi? No ya.
<laughs> Başım ağrıyor, kafam karışmaya başladı. Büyücü yüzünden. Bu iş burada bitmez, soracağım sana hesabını büyücü.
Bana bak herobrine. Artık Efekan bizim dostumuz değil, düşmanımız, anladın mı? Bize ihanet etti. Onu devreden çıkarma zamanı geldi. Bu şehri sadece ikimiz yönetebiliriz. Onu gördüğümüz yerde mahvedeceğiz. <laughs> O ses de ne?
Söyle bakayım kimi mahvediyorsun? <laughs> Hep bunu bilmek istemişimdir. Bakalım şimdi ne yapacaksın büyücü efendi?
Olamaz herobrine, sen onu oyala, ben biraz zaman kazanacağım. Ama ama büyücü. Çabuk dedim, dediğimi yap. Bunu ödeyeceksin Efekan, tamam mı? Ödeyeceksin bunu anneciğim, ben gidiyorum anne. Evet, elimde bir sürü asa var, tamam mı? Hop şöyle buradan kaçabilirim işte böyle.
Demek baş başa kaldık herobrine. Gel bakalım buraya.
Gel bakalım Efekan efendi.
Vay, senin için geliyorum herobrine. Hadi bakalım vay.
Vaa!
Evet, herobrine halloldu. Sıra o büyücüde, göreceksin herobrine, onu da mahvedeceğim.
Koşun koşun bu taraftan hadi. Plan galiba işe yarıyor. İşte bu, şuna bakar mısınız? Herobrine yerle bir olmuş durumda şu anda. Geriye sadece büyücü kaldı. Umarım Efekan onu da halledebilir.
Büyücüyü halletmek daha zor olacak tabii ki.
Ve ayrıca büyücüden sonra Efekan'ın eski haline dönmesi gerekiyor. Çabuk Herobrine'i buradan kaldıralım ve bir yere gömelim hemen. Bir daha oradan çıkmasın.
Olamaz, sersem Efekan hala peşimde. Ondan bir an önce kurtulmalıyım, bir an önce. Hayır.
Peşindeyim büyücü, bir yere kaçamazsın.
Olamaz, olamaz, geliyor, geliyor. Hayır, o, yakalanmayacağım sana, tamam mı, yakalanmayacağım. O, olamaz, burası iyi herhalde. Bakayım, ha? İşte burada, Efekan.
<laughs> Nasıl da yakaladım seni.
Beni bunu yapmaya sen zorladın Efekan. Buraya kadar.
Elinden geleni yap büyücü, bana zarar veremeyeceksin.
Öyle mi? O zaman asamın tadına bak. Tüm gücü istiyorum. Oo, işte böyle. Özür dilerim Efekan. Bu işi beraber başarabilirdik, tamam mı? Ama sen bana ihanet etmeyi seçtin. Oo, al bakalım. Üzgünüm. Şimdi nasılsın Efekan?
Aa, büyücü, bunun hesabını vereceksin. Aa!
Olamaz. Efekan buraya gelmeden hemen buradan uzaklaşmalıyım. Asayla kendime bir tünel açacağım ve tekrardan şehre geri döneceğim. Hadi bakalım, tam şuradan. Evet hazırım. İşte böyle. Oo, hadi bakalım. İşte bu, tamamdır, şehre doğru.
<laughs> İşte böyle. Fakirleri de bulduğum gibi yok etmeliyim hepsini, ha, olamaz.
Bir yere mi gidiyordun büyücü?
Efekan bu kadar yeter. Vaa, al bakalım şimdi görürsün. Ha, olamaz. Asanın gücü bitti.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Bilmediğin bir şey var. Bende asa tükenmez. <laughs> Uçmayı sever misin Efekan Efendi? Seveceksin, merak etme. Hadi bakalım güle güle gidiyorsun. Bay bay.
Olamaz.
<laughs>
Hayır. O, nasıl da uçurdu beni öyle. Olamaz. O, şöyle şuraya bineyim. Sersem seni. Benim de uçma gücüm olduğunu bilmiyorsun herhalde. Peşini asla bırakmayacağım.
Evet, savaş sürüyor. Hadi Efekan kazanabilirsin.
Büyücünün bir sürü asası var. Nasıl kazanacak?
Efekan ondan daha güçlü, başaracaktır eminim.
Hadi Efekan hadi.
Evet, Efekan sorununu da böylece çözmüş olduk, öyle değil mi? İşte buraya kadar. <laughs> Bu şehir tekrardan ha, olamaz, yine mi sen?
Peşini asla bırakmayacağımı söylemiştim.
Senin yüzünden asalarımda güç kalmadı. Gel buraya Efekan.
Gel bakalım büyücü. İşte böyle. Büyülü kılıcımın tadına bakacaksın. Olamaz. Çok hızlı, al bakalım şunu. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu? O- olamaz. Al bakayım şunu da. Aa, asalarında güç kalmadı öyle değil mi? İşte bu. Bir dakika. Nereye kayboldu bu? Yenildi mi? Buhar mı oldu? Ne oldu? İçimde kötü bir his var.
Heh, buradayım Efekan.
Demek yenilmedin.
Henüz değil. Bu sefer bitireceğim işini.
Bu sefer kurtulamayacaksın. Hadi bakalım büyücü. O, olamaz, çok hızlı, al bakayım şunu. İşte böyle, al bakayım şunu da. O arkadaşlar neredeyse göremiyorum onu. Olamaz, gel buraya, işte böyle. O, hayır, sandığımdan daha da hızlı. Şimdi görürsün sen. Hadi bakalım, al bakalım. Ben kazanacağım bunu. Artık senin adamın değilim, tamam mı? Olamaz. Nereden vuruyorsun? İşte böyle. Aa, hayır. Tamamdır. Yendim onu. Elveda büyücü.
Ha, aha, ne oluyor?
Başım başım ağrıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Kafamın içinde sesler var.
Oyamaz. Ha, ne, ne, neredeyim ben? Bu üstümdekiler. Oyamaz, ne oluyor? Ha, inanamıyorum. Aha, başım çatlayacak neredeyse. Bu elimdeki kılıç da ne? Hayır.
İnanamıyorum, bunu gördünüz öyle değil mi? Başardık.
Evet fakir, başardık.
Efekan yendi.
Büyücü artık yok. Arkadaşlar gerçekten başardık. Şehrimizi geri aldık. Ailemizi kurtardık. Hem de sizin sayenizde. Desteğiniz olmasa asla başaramazdık. Büyücü ve herobrine yenildi. Efekan eski haline döndü. Her şey için teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi yapılacak çok iş var. Şehri biraz düzene sokmamız lazım. Siz de videoyu kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.